Kazakistan, Türkiye'de üretilen taktik tekerlekli zırhlı araç Arma 8x8 zırhlı muharebe aracını test edecek. Kazakistan Savunma Bakanlığı Türkiye'nin aracı test amaçlı ücretsiz olarak vereceğini bildirdi.
Kazakistan, dünyada tekerlekli zırhlı araç piyasasını araştırıyor. Bu kapsamda Türkiye'de üretilen Arma 8x8'i deneyecek. Kazakistan Savunma Bakanlığı, Türkiye'de üretilen Arma 8x8'in deneme amaçlı ücretsiz olarak teslim edileceğini duyurdu. Türkiye'de üretilen taktik tekerlekli zırhlı araç, çeşitli iklim koşullarında deneysel askeri operasyonlar için denenecek. Bakanlıktan yapılan açıklamada, aracın NATO standartlarına uygun özelliklere sahip olduğu belirtildi. Otokar'ın ürettiği Arma 8x8 tekerlekli zırhlı araç, sıcak soğuk demeden her türlü zorlu arazi koşulunda uzun yol alabiliyor. Aracın ilk denemeleri de bu yılın Mart ayında Kazakistan'da yapılmıştı.